Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah kahvaltısı için airfryer'da patates kızartması tarifi hazırladım. Bu güzel tarif için 3 adet orta boy patates kullandım. Elma dilimi olarak dilimledikten sonra borcamın içerisine aldım. Baharat olarak toz biber, karabiber, pul biber, kekik ve tuz kullandım. Bu miktarları damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ da ilave edip patates ve baharatları güzelce harmanladım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Patates ve baharatlar güzelce harmanladıktan sonra airfryer'in sepetine ilave ettim. Kalan sosu da içerisine sıyırdıktan sonra patatesleri güzelce elimle yerleştirdim. Daha sonra 200 derece ve 15 dakikaya ayarlayıp pişmeye bıraktım. 15 dakikadan sonra airfryer'in sepetini çıkartarak patatesleri kontrol ettim. Şöyle alt üst et olması için şöyle bir karıştırdım. Ve tekrar yerleştirip bir 5 dakika daha pişirdim. İsterseniz bu işlemi fırında da yapabilirsiniz. Nar gibi kızardı. Servis tabağına alıyorum. Videomun daha fazla kitleye ulaşabilmesi için arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Üzerine biraz da ben şöyle maydanoz serpiştirdim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.